Hocam sözün kısası ben gerçek aileme sonra kavuştum. Ve beni onlar büyüttüler. Ben bir gün tanışmanızı da çok isterim.
Ben de isterim tabii. Ne güzel olur.
Bir de eşim var, Gülten.
Öyle mi?
E tabii ellerinizden öper. Bir de kızım var.
Çocuğun mu var senin?
Evet hocam, kızım var. Adı Mısra.
Mısra.
Evet.
Sabah akşam buram buram esersin.
Çok güzel bir isim.
Ortalığı toz dumana kesersin. Ara sıra yorulunca susarsın. Kulağıma fısıldayıp ne dersin? Kulağıma fısıldayıp ne dersin? Ne dersin? Deli rüzgar işin mi yok? Her yanımdan esersin.
Hayır. Ben size tersini söylüyorum.
Toz duman eyledin beni, fırtınadan da betersin. Toz duman eyledin beni, fırtınadan da betersin. Deli rüzgar işin mi yok? Her yanımdan esersin. Toz duman eyledin beni, fırtınadan da betersin.
Deli rüzgar işin mi yok? Her yanımdan esersin.
Ve tabii ellerinizden öper bir de kızım var.
Toz duman eyledin beni.
Adı Mısra.
Fırtınadan da betersin.